Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Nana İdris'e ateş etti. Nana İdris'i yaralayacak ama Nana İdris'in öldüğünü düşünecek. Yaman Nana'yı bulduğunda Nana çok bitkin olacak. Yaman Nana'nın sakladığı bir şeyler olduğunu anlayacak. Aynur cadısı Nana'nın Aziz'in kardeşi olduğunu öğrendi. Nana her şeyi Yaman'a bir an önce anlatmalı. Nana Yaman'ın silahıyla İdris'e ateş etti. Yaman'ın bu olay yüzünden başı derde girmemeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Ben İblis İdris'in öleceğini düşünmüyorum. İdris ölmeyecek, sadece yaralanacak. İdris'in adamı Kasım İdris'i kurtaracak. İleride İdris bu olayı Yaman'ın silahının da kullanıldığını öğrenecek ve Yaman'ın hapse girmesini sağlayacak. İçeride Aynur, dışarıda İdris kötülük yapmaya devam edecek. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.